Milyar doları kim aldı? Kim götürdü? Milletin cebinden kim çekip kime verdi? Hiç merak ettiniz mi? Buraya gelip Alice Harikalar Diyarında masalını dinlediniz. Arada bir de alkışladınız. Heyecan yoktu, onu da ben de görüyordum. 18 yılda bu hale geldiğinde bu ülke, ya oy verdi bu millet. Milletin burnundan getirdiniz. Oyu geri alacak, meraklanmayın. Verdiği oyu geri alacak. Göreceksiniz bakın. Göreceksiniz. Allah'ın izniyle, bakın bir daha söylüyorum. Allah'ın izniyle göreceksiniz. İlk seçimde nasıl tıpış tıpış yolcu edeceğini bu milletin göreceksiniz. Kime çalışıyor? Kime çalışıyor? Kime çalışıyor?
Arkadaşlar lütfen, arkadaşlar.
Dinleyin arkadaşlar, zamanım azaldı.
Lütfen böyle bir usulümüz yok.
18 yılda, 18 yılda, arkadaşlar lütfen, 18 yılda, 18 yılda bütçeden yapılan faiz ödemesi ne kadar? 492 milyar dolar. 18 yılda bütçeden yapılan faiz ödemesi 492 milyar dolar. Her gün kaç milyon dolar ödüyoruz? Her gün 75 milyon 573 bin 63 dolar faiz ödüyor Türkiye. Her saatte 3 milyon 148 bin 878 lira faiz ödüyor. Bana söyler misiniz? Ben bu bütçe haramzadelere hizmet eden bütçedir derken işte bunu kastediyorum. Bunu kastediyorum. Değerli milletvekiller, oy verdiniz, güzel. İkinci bir bütçe oluşturdular. Türkiye Varlık Fonu. Türkiye Varlık Fonu. Yani Türkiye'nin varlıklarının bir kısmı orada. Ama sizin bilginiz var mı? Hayır. Siz denetliyor musunuz? Hayır. Milli iradenin tecelligahı olan bu meclis denetliyor mu? Hayır. Niçin? Madem ki varlık orada, madem Türkiye Varlık Fonu orada, neden? Nereye gidiyor bu paralar? Değerli arkadaşlar, 177 milyar denetlenmesi lazım. Denetlenecek. Yoksa raporları ben de okuyorum. Denetlenmesi lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına bütçe nasıl denetleniyorsa ikinci büyük bütçe bunun da denetlenmesi lazım. 177 milyar liralık bir değer var orada. Rakam vereyim.
Kısa vadeli borçları neydi biliyor musunuz 2017'de? 26 milyar liraydı. 2019'da Türkiye Varlık Fonu'nun kısa vadeli borçları ne oldu? 26 milyar liradan 951 milyar liraya çıktı. Hiç vicdanınızda sorguladınız mı ya? Nereye gidiyor bu para? Aldılar bu parayı, borçlandılar da nereye gitti bu para? Uzun vadeli borçlar 32 milyar liraydı, 271 milyar liraya çıktı. Hiç sorguladınız mı ya? Bu kadar fakir fukara var. Pazar artıklarından beslenen aileler var. Çöp konteynerlarından beslenen aileler var. Nereye gidiyor bu para? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor Allah aşkına? Nereye gidiyor? Bakın Borsa İstanbul'da bunun içinde. Türkiye Varlık Fonu'nun içinde. %10'unu Katarlara sattılar. Sorduk kaça sattınız? 200 milyon dolara. Niye 200 milyon dolar? İstanbul, Borsa İstanbul'un karlılık oranı ne? %52. %52. %52'lik bir karlı 15-20 ay sonra çıkaracak parayı. Böyle ballı bir satış olur mu? Gene iyi satmış. 1 liraya da satabilirdi. Çünkü tek yetkili var. İhale kanuna tabi değil. 1 liraya ben nasıl Katar nesi oluyor? Katar'ın kralı mı oluyor? Katar'ın emiri nasıl bedava uçak verdiyse o da Türkiye Varlık, affedersiniz Borsa İstanbul'un %10'unu da bedava verebilirdi. Hiçbir engel yok. Nasıl bir düzen oluşturduğunuzun farkında mısınız siz? Kamu özel işbirliği projeleri. Ya arkadaşlar, sizin saygıdeğer genel başkanınız çıkıp milletin önüne bir değil, yüz değil, binlerce kez ey Kılıçdaroğlu buradan milletin cebinden 5 kuruş para çıkmayacak demedi mi? Dedi. E şimdi bakın bütçeye, milletin cebinden milyarlar çıkıyor. Bana söyler misiniz? Bir genel başkan konuşurken veriye dayanması lazım, bilgiye dayanması lazım. Neden böyle bir laf etti? Ben dayanıyorum. Her söylediğim her cümle doğrudur bakın. Söylediğim her cümle doğrudur. Ama sorun şurada. Sorun şurada. Sorun şurada. Aklını bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika. Özgür Bey bir dakika. Aklını kiraya verenler gerçekleri göremezler. Bir daha söylüyorum. Aklını kiraya verenler gerçekleri göremezler. Bakınız. Bakınız. Yerli ve milliyim diyordunuz değil mi? Gayrimilli bir ittifak var. Bakın bir daha söylüyorum. Gayrimilli bir ittifak var. Neden? Ya arkadaş ihaleyi yapıyor musun? Evet. Yapan kim? Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Yani Türkiye Cumhuriyeti. İhaleyi alan kim? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Peki ihalenin konusu nerede yapılıyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yapılıyor. Niye Türk lirası değil de Amerikan doları?
Neden? Hadi farz edelim Amerikan dolarını kabul ettik. İhtilaf çıktı. Türk mahkemeleri değil, Londra mahkemeleri. Bu mudur Allah aşkına sizin yerliliğiniz, sizin milliliğiniz? Bu mudur Allah aşkına ya? Bakınız, sadece dolar vermiyorsunuz. Bu insanlara beşli çete diyoruz. Bunlara sadece dolar vermiyorsunuz. Bunlara aynı zamanda Türk lirası eridikçe kur farkı veriyorsunuz. 2014-2019 kaç lira kur farkı ödendi? Ben söylemeyeyim. Sayıştay raporu. 61 milyar 719 milyon 322 bin lira kur farkı ödendi. Çiftçiye ne verdiniz? Esnafa dükkanı kapat dediniz, kahveciye dükkanı kapat dediniz, kağıt oynamasını bile yasakladınız. Ne verdiniz Allah aşkına? Kahveciye ne verdiniz? Esnafa ne verdiniz siz? Borç verdiniz, borç. Borç verdiniz, borç. Sonra da gırtlağına bineceksiniz, borcunu ver diye. Ama buradan, bu kürsüden bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. Allah'ın izniyle iktidar olacağız. Allah'ın izniyle göreceksiniz. Bu soygun düzenine son vereceğiz. Beşli çetenin bizim torunlarımızı dahi sömürecek olan bütün bu yatırımları kamulaştıracağız ve alacağız. Bir dakika arkadaşlar, sürem azalıyor. Teşekkürler.